E git al oradan bakalım. Kale, ne güzel. Aa, ne kalem yok niye biliyorsun? Çok mu güzel? Hadi bakalım aç aç. Kalemi aç. Ben de kalemlik yok. Var içinde, Büyük tarafını açmamışsın çantanın. Ah. İnan yapıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Açın bakalım görün bakalım. Açın çantanızı bakalım. Teşekkür ederim abla. Güle güle bakalım. bu da Senin ya? Kalbim bunun içinde bir şey var mı bunlar? Evet aç bakalım. Aç bakalım. Çok teşekkür ederiz. teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Nasıl yok? Çin Ay yok. E içindedir o işte. İçine bak. güzel İçinde. Ha burada mı? Önde de var. Çocuklar ne çıktı ya? Ne çıktı içinden? Kalem bile varmış ya. Defter var. Her şey var. Bütün dersler 5 olacak mı bakalım? Gilan, Gilan, Halenur, Halenur, Yavuz, Yavuz. Benim kardeşimin adı da Yavuz. Ben tek kardeşimdir. Ha? <gülüyor> <gülüyor> Nasıl beğendin?